Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekranda da gördüğünüz gibi bir kupa çizeceğiz. O zaman hadi gelin başlayalım. Bir dakika. Bir saniye daha doğrusu. Evet, başlıyoruz.
Yaz dostum, güzel söyle adam
Kağıdımızda kupa çizeceğiz. Pardon, kupa çizeceğiz zaten. Böyle bir şey çiziyorum. Çizgi çekiyorum.
Yaz dostum, selam almaya da yiğit değil mi? Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik bez için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi?
Evet. Sonra üstünü tamamlıyorum. Böyle yapıyorum.
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yayıyorum parmağımla. Ve duman çiziyorum. Onu da yayıyorum böyle. Silik görünmesi için. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz kara kalem videolarının gelmelerini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.